Tane karabiber daha iyi aroma için. Tuz, 1 çay bardağı un, tereyağıyla unu kavuracağız. Çorbaya ekleyeceğiz. Daha sonra 4 yumurta sarısı ve bolca limon suyu. Yumurta sarısını kaynar çorba suyuna dökerken sertleşmesin diye hafif limonla karıştırarak ve çorbayı karıştırarak üzerine ilave edeceğiz. Unla tereyağı, limon suyuyla yumurta ile terbiye. Önce balığımızı düdüklü tencerede <clears throat> soğan, havuç ve kereviz ve benzeri sebzeleri ekledikten sonra ben sadece soğan ve havuç ekledim. Kereviz yoktu. Haşladık. Bir 20 dakika kaynattıktan sonra devam ediyoruz. Bunu süzeceğiz. Şimdi çorbayı süzüyoruz. Tamam. İçini döküyorum komple. Hepsini dök, hepsini dök. Süzgüde kalacak bunlar. Hepsini dök. Dök hepsini, hepsini dök. Ters çevir tencereyi. Ters çevir. Hoppa. Çevir, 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 çevir. Hepsini ters çevir. Tamam. Eline sağlık. Teşekkürler. Şimdi buradan çorba suyumuz altta kaldı. Onu tencereye geri koyup içine temizlediğimiz balıkları koyacağız. Çorba suyunu tencereye ilave ettik. Hemen yanında da süzgüde kalan sebzeli balıklarımızın hemen balıklarını kılçıklarından ayıklayacağız. Dışarıda beni seyrederken uyuyakalan yavru kedi içinde soğukta ayıklarken kılçıkları biraz bonkör davrandım. Birazdan ona vereceğim. Soğukta ısınmış, ısınsın biraz. Bu da böyle elimle hissederek, iyice hem göz hem de elimle hissederek temizlemiş olduğum balık etimiz. Bunu çorbamıza ilave ediyoruz. Şimdi diğer tereyağında kavrulmuş un ve limon suyunda biraz daha sulandırılmış yumurta sarısını ilave edeceğiz birazdan altını açtıktan sonra. Yumurtamızın içine biraz limon suyu ilave edip çırpıyoruz ki bu karıştırmış olduğumuz yumurta sarısı kaynar suya girince katılaşmasın birden diye bu şekilde bir karışımı yapıyoruz. Daha sonra karıştırırken dökeceğiz. Ben şimdi hem video çekip hem yaptığım için maalesef şey olmadı. Karıştırırken dökmek olmadı. Bu şekilde yumurta sarısını ilave ettik çorbamıza. Yan tarafımızda tereyağı kızarıyor. Şimdi buna da unumuzu kavuracağız.
Bunda da unumuzu kavuracağız. Bu çorbamız yumurta sarısı ilave edilmiş. Altı açık bu ısınırken unumuzu kavuralım. Kavurmuş olduğumuz, tereyağında kavurmuş olduğumuz unumuzu da ilave ediyoruz. Tek başıma yaptığım için biraz sıkıntı, zor oluyor. Karıştıralım biraz. Daha sonra bu karışıma ilk önce göz kararı bol limon suyu ilave edelim. Ekşili daha güzel oluyor. Daha sonra karabiber, biraz göz kararı. Tuzumuzu ilave edelim. Evet, karıştıralım. Daha sonra yani ekleyeceğim her şey bu kadar şimdilik. Sadece en son piştikten sonra, bir taşım kaynadıktan sonra tadına bakıp ağız tadıma göre limonunu, tuzunu veya karabiberini biraz daha arttırabilirim. Şimdilik bu kadar. Karıştırmaya devam. Bir taşım kaynadıktan sonra servise hazır. Kardeş de geldi. Ve çorbamız hazır artık. Bundan sonrası yardımcılara kalıyor artık. Mutfağı kim toparlayacaksa ben kaçıyorum mutfaktan.